Enişteme uğradın mı Adem abi?
Uğrayamadım. Geç kaldım diye koştum geldim. Yataktan kalkamadı anlaşılan.
Niye? Dün gece çok mu çalıştı beyefendi?
Yok mu Yusuf abi? Gece 10 dedim mi gidip yatıyor. Ben kalıyorum tek başıma.
Size de çırak dayanmıyor Adem abi.
Öyle valla. Galip geliyordu, o da kaçtı gitti.
Kaçar Adem abi. Kimse çalışmaz o paraya.
Daha fazlasını veremeyiz aslanım. Biz ne kazanıyoruz ki?
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Günaydın enişte.
Merhaba Cafer abi.
Merhaba. Görüşemedik bu sabah penguen.
Görüşemedik abi. Sen de gittin sandım. Ha şu hasılatı vereyim.
Oh maşallah. Çarıkla para. Bir de az para kazanıyoruz diye ağlıyorlar.
İşine baksana hadi. Çevir kafanı. Nazarın diyecek bodur. Maşallah de.
Allah versin. Gözümüz yok.
Çıtır çıtır. Kesenize bereket. Babacım yok mu babacım?
Gelmedi enişte.
Babacığın ayrılamıyor karısının başından.
Niye? Hani iyileşmişti kadın? Yine mi hastalandı?
Yok bir şey be enişte. Dümenden hasta.
İki koca daha eskitir o.
Öyle valla. Helal olsun. Her numara var kadında.
Ay her tarafım çekiliyor yine, dökülüyorum.
Vah sultanım vah. Nerene ağrıyor?
Yapma şöyle Halil Bey, aa. Sen üstüme geldikçe çarpıntılarım artıyor.
Ne yaptık ki sultanım?
Yapma dedim, aa, dokunma bana.
Terini siliyorum sultanım. Bunda ne kötülük var?
Sanki ben senin maksadını bilmiyorum. Terini sileyim, ateşine bakayım derken...
Yabancı mıyız sultanım? Artık helalimizin ateşine de mi bakamayacağız?
Yaklaşmayacaksın bana Halil Bey, yasak. Doktor yasakladı.
Hadi canım, doktor ne karışır o işlere? Doktordan mı izin alacağız?
Orasını bilmem artık. Öyle hücum falan yok bundan sonra. Sağlığıma zararlıymış. Duymadın mı doktoru?
Bırak sultanım doktoru moktoru. Kadına nikahlı kocası şifadır. İlaç gibi gelir.
Aman Halil Bey aman. İstemem senin ilacını falan. Uzak dur, işte o kadar. Heh. Heh.
Ah ah, ne dolmaz çilem varmış. Şu güzelim bahar günlerinde bile gecelerim boş, ayaklarım buz gibi.
Günaydın.
Günaydın.
Omlet mi yapıyorsun?
Çocuklara Şükrücüğüm. Biz artık ne kadar az yumurta yersek o kadar iyi.
Canım biz de birazcık alırız ucundan. Of! Her tarafım tutulmuş. Sanki hiç uyumamış gibiyim.
Çok sıkıntılı uyuyordun. Abini sayıklıyordun durmadan.
Abimi mi?
Ayıp ediyorsun ama abi. Niye böyle yapıyorsun abi? Devamlı konuştun. Ben ne sorduysan cevap da verdim bir güzel.
Yapma ya. Neler söyledim? Ağzımızdan bir şey kaçırmadık inşallah.
Kaçırdın kaçırdın. Her şeyi anlattın.
Şevket abi Ergun'un üstüne yürümüş. Sen araya girince de sana vurmuş.
Hayret. Aynen öyle oldu. Senden korkulur vallahi Nazan.
Fazla etkilenmişsin Şükrücüğüm. Alışamadım bu işlere bir türlü.
Alışamadım, ne yapayım? Ağrıma gidiyor bu yaşta, zorla değil ya.
Abin o senin. Durma üstünde bu kadar.
Olmuyor işte, baksana. Rüyamızda bile görüyoruz.
Annem bu pazar bizi yemeğe bekliyor. Haberin var mı?
Ya. Niye? Anneler günü için mi?
Değil sözde. Hep birlikte yemek yiyecekmişiz. Hediye falan alırsanız darılırım dedi.
Annem de iyice çocuklaştı ha. O zaman niye bu pazar toplanıyoruz?
Manasızlık işte. Bir şey almadan da olmaz ki.
Almayın Nazan. Konuş Mine'yle de. Karşıyım ben böyle şeylere. Yok anneler günü, yok babalar günü, yok sevgililer günü. Maksat alışveriş olsun. 300 bin liralık şu kadarcık bir gül, anneler gününde 1 milyona çıkıyor.
Dur bakalım. Mine ile de bir konuşayım da.
Almayın vallahi bir şey. Kazıklanmanın alemi yok. Yalnız anneler gününde mi hatırlar insan annesini?